Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar volkanik dağ yapacağız. Hadi bakalım o zaman başlayalım. Arkadaşlar elimde şöyle lavım da var. Şöyle pıt pıt boşaltıyorum. Abicim şöyle. Ha ha bak burası da aynı volkanik dağ gibi değil mi? Bak. Şöyle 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 şöyle. Geceleri burası böyle arkadaşlar aydınlık olsun. Lav bir blok bir blok gidiyor bak, taşıyor. Bir süper. Oo abi volkanik dağ. Anam. Aynı abi yanardağ gibi. Şöyle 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 arkadaşlar hep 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 koydum. Abi felaket oldu. Feci bir şey abi, bu ne? Hmm. Abi lavın akışına bir bak. Anam yandım. Şimdi. Anam yandı. Allah yanıyor bana, çok sıcak. Aa, yanıyor bana, çok sıcak bura. Ben gidiyorum. Ya burası çok sıcak oluyor. Abi bak. Ya buradan abi. Aa, yanıyor bana bana. Be. Anacı bana. Abi şey yapalım mı? Game moddayız abi şimdi burada lavları ben bile bile taşıdım arkadaşlar. Çünkü abi burada parkur yapacağım. Canım burada parkur yapacağız abi. Wow, wow. Abi şu lavın akışına bir bak oğlum. Efsane. Yanıyor bana. Bana su yok mu lan? Atla cubili. Pol boldum. Allah boldum. Elimde lav kovası da var. Demir nasıl yerim hala da hayretler. Evet arkadaşlar şimdi parkur yapmaya başlayalım. Ha, başladık. Ve başlamaya öğretildi. Geçemem. Geçemem. Elimde blok koymak var. Ya kötü anam anam yandım ama. Allah belanı vermesin senin. Aptal. Oğlum ben hala da burada. Lav beni aşağı yollamıyor mu?
Abu abi bak şimdi envantere bak. Şu tipime bir bak. Çıktım. Abo ne çok lav var. Abicim. Kıçım değmesin. Abi sanki burada bir tane nedir var değil mi? Burada nedir var? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.